Spor akademisine girebilmek için yetenek sınavına giren Ahmet, Begüm, Caner, Deniz ve Emre adlı öğrencilerin sınava giriş sırası ile ilgili bilinenler şunlardır. Caner, Ahmet'ten hemen önce. O zaman şöyle diyelim. Caner, Ahmet peş peşe. Emre'den hemen sonra sınava girmiştir. O zaman Emre de burada olacak. Bu üçü bu şekilde girmiş. Güzel. Begüm ve Deniz ard arda sıraya girmiştir. Sınava girmiştir. Şöyle diyelim. Begüm, Deniz peş peşe girecekler ama hangisi önde, hangisi arkada yer değiştirebilir. Deniz sınava giren son öğrenci değildir dedi. Şimdi arkadaşlar Ahmet son sırada girebilir. Neden girebilir? Begüm ve Deniz ikilisi 1 ve 2 numaralarda yer alırsa Ahmet sona kalır. Ama Begüm ve Deniz sonda da yer alabilir. O zaman Ahmet son sırada girmez. Kesin olarak söylenemez. Bana hangisi kesin olarak söylenebilir diyor. Deniz giren son öğrenci değildir diyor. Bu bilgi de önemli. Şimdi B'ye bakalım. Begüm sınava giren ikinci öğrenci ise o zaman Begüm Deniz'den sonra girmiş olacak. Şu şekilde olacak. Deniz, Begüm peş peşe girmekleri gerekiyor. Şu şekilde olacak. Begüm 2 ise burası Begüm ise burası Deniz olacak. Şu şekilde bir sıralama olacak. Emre ondan hemen sonra sınava girmiştir diyor. Evet, Begüm 2 ise arkadaşlar Emre 3. sırada sınava girmiştir. Kesin B doğru. Şimdi C'ye baktım. Deniz sınava ilk sırada girmiştir. Olabilir ama olmayabilir de. Kesin olarak doğru değil. Caner sınava giren 4. öğrenci ise evet, şu an mesela 4. öğrenci. Begüm sınava giren ikinci öğrencidir. Birinci de olabilir, ikinci de olabilir. Kesin değil, eledim. Dolayısıyla cevabımız Bursa sevgili gençler. Çeşitli ev eşyaları satan bir mağazadan alışveriş yapan Arda, Emin, Galip ve Mert vazo, halı, lamba ve sabun almışlardır. Bu alışverişle ilgili bilinenler şunlardır dedi. Bakalım, tablo oluşturalım. Vazo, halı, lamba, sabun dedim. 2 vazo, 3 sabun, 3 yazdım. 1 halı, yani şöyle bir diyeyim, bunu sildim. Ve 2 lamba almışlar. Bakalım. Emin sadece bir lamba ve bir vazo almıştır dedi. Şimdi şöyle yapalım. Emin Bir lamba, bir vazo. Vazo kaça düştü? 1'e düştü. Bir tanesini Emin aldı. Bir de ne aldı? Lamba aldı. Bu da kaça düştü? 1'e düştü. Şu Emin. Bir kişi daha var. Burada bir kişi daha var. Burada bir kişi var. Burada 3 kişi var. Tamam. Mert sadece 2 sabun almıştır diyor. Sabuna Mert, Mert yazdım ve Mert'i eledim. Arda'nın aldığı ürünlerden biri halıdır. Halıya Arda yazdım. Tamam. Halıda da kontenjan kalmadı. Sabunda da bir kişilik yer kaldı. Emin ile Arda'nın aldığı ürünlerden biri aynıdır diyor. Emin ile Arda'nın aldığı ürünlerden biri aynıdır diyor. O zaman Emin halı alabilir diyebilirim. Veya Arda vazo ya da lamba alabilir diyebilirim. Bakalım. Alışveriş yapan herkesin mağazadan iki ürün alarak ayrıldığı bilindiğine göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur dedi. Şimdi Mert'i eledim, iki ürün almıştı. Emin'i eledim, iki ürün aldı. Arda'nın bir hakkı kaldı. Galip'in iki hakkı kaldı. Bana ne demişti? Emin ile Arda'nın aldığı ürünlerden biri aynıdır demişti. Diyelim ki Emin ile Arda'nın aldığı ürünlerden bir tanesi ne olsun? Ya da şöyle düşünelim. Halıda artık kontenjan kalmadı. Yer bitti. Vazoda ve lambada yer var. Emin'in yanında. Arda o zaman ya lamba alacak ya vazo alacak. Şimdi şıklara bakalım. Kesin olarak hangisi yanlıştır diyor. Arda sabun almıştır diyor. Arda sabun alamaz. Çünkü Emin'in aldıklarından birini mutlaka alması lazım. O zaman A yanlış. B. Galip sabun almıştır. Alabilir. Zaten kesin Galip bir tane sabun alacak. C. Galip ile Mert'in aldıkları ürünlerden biri aynıdır. Olabilir. Ne olabilir mesela? Sabun zaten aynı olacak. Eledim. Arda'nın aldığı ürünlerden biri lambadır. Ben buna kesin olarak doğru da diyemem, yanlış da diyemem. O yüzden elerim. Dolayısıyla cevabımız A olacak. Kesin olarak yanlış olan Arda'nın sabun almasıymış. Arda asla sabun alamaz.
Evet, oyunculardan içinde harfler olan kutuları yan yana getirerek anlamlı sözcükler oluşturmalarının istendiği bir sözcük oyununda bir sözcükten yola çıkarak ikinci bir sözcük oluşturulurken şu kurallara uyulacaktır. Kutular ve kutuların içindeki harfler yer değiştirmelidir. Güzel. Kutulardan birinin içinde 3 harf varsa her iki kutunun da içindeki harflerin yeri değiştirilmeyebilir. Bakalım. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisinde yeni sözcük kurallara uygun oluşturulmuştur? Bakın A şıkkında arkadaşlar ya ve ma heceleri var. Bunlar yer değiştirmeliydi. Çünkü iki harf var. Dolayısıyla burada yer değiştirmediği için eledim. Buraya geldim. K, lay dedi. Burada ne yapmış? 3 harf var ama yine yerini değiştirmiş. Öncelikle sağdakini sola, soldakini sağa almış. Güzel. Ardından da harflerin sıralanmasını da değiştirmiş. Yal ve ak şeklinde. Sanki cevap B gibi doğru yapmış B'de. C'ye baktım. Ekin yapmış. Bakın yerlerini değiştirmiş ama içerisindeki harflerin sıralamasını değiştirmemiş. Eledim. Kete demiş. Bunu tekeye çevirmiş. Tamam, yerlerini değiştirmiş yine ama içerideki harfleri değiştirmemiş. Dolayısıyla bu da yanlış. Doğru olan sadece B şıkkındaki uygulanış biçimi arkadaşlar. Cevap Bursa. Bir okuldaki 4 farklı sınıftan seçilen öğrenciler her sorunun farklı bir puan olduğu bilgi yarışmasında puanlar almışlar. Sorulan sorular ve puan değerleri şöyledir. Birinci soru 5 puan, ikinci soru 10, üçüncü soru 10, dördüncü soru 15, beşinci soru 20 puan. Ali, Bengü, Ceren ve Duru'nun aldıkları puanlarla ilgili şunlar bilinmektedir dedi. Ali, Bengü, Ceren, Duru olmak üzere tablomu çiziyorum. Bengü 2 soruya doğru cevap vermiştir. Bengü'nün tepesine 2 soru yazdım. Ceren 3 soruya cevap vermiştir. Ceren'in tepesine 3 yazdım. Yani şöyle de yapabilirim. 1 soru, 2 soru, 1, 2, 3 soru. Ali sadece 5. soruya doğru cevap vermiştir. Ali'ye 5 yazdım. 20 puan almış. Bunu da yazayım aşağıya. Duru 2 soruya doğru cevap vermiş ve 30 puan almıştır. Duru 2 soruya cevap vermiş. Doğru cevap. Ali de 1 soru olarak yazdım. Ve 30 puan almış. 1, 2 olacak. Evet.
Baktım şimdi. Yarışmanın dördüncü sorusuna Bengü dışında doğru cevap veren yoktur. Güzel. Bengü'ye dördüncü soruyu kesin yazdım. Dördüncü soru 15 puan. Bengü toplamda Ali ile aynı puanı aldıysa 20 puan alması lazım. Bir de 5 puanlık bir soruyu çözmüştür. O zaman 4 ve 1'i çözmüş. Bengü ile işim bitti. Ali ile işim bitti. Devam ediyorum. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır? A. Bengü yarışmayı 20 puan alarak tamamlamıştır. Bakın yazmıştım zaten. Doğru. Geldim B'ye. Ceren yarışmayı 40 puan alarak tamamlamıştır. Şimdi bu olabilir. Kesin olarak yanlış diyemem. Dolayısıyla ne diyeceğim buna arkadaşlar? Eleyeceğim. Ben kesin olarak yanlış olanı arıyorum. Mesela ne olabilir? Ceren 5'i, 2'yi ve 3'ü cevaplamış olabilir. 40 puan almış olabilir. C'ye baktım. Bengü ile Ali'nin farklı soruları, Bengü ile Ali farklı soruları doğru cevaplamıştır. Evet. Farklı soruları doğru cevapladılar. Ali 5'i, Bengü 4 ve 1'i C'yi eledim. D'ye baktım. Duru birinci soruyu doğru cevaplamıştır diyor. Şimdi Duru'nun birinci soruyu doğru cevapladığını farz edelim. Birinci sorudan 5 puan alacak. Toplamda 30 puan aldığı için geriye 25 puanlık açığı kalacak. Ama iki soruyu doğru cevaplamış. Dolayısıyla bu olamaz arkadaşlar. Mutlaka öncelikle bir 5'i cevaplaması lazım. Fakat birinci soruyu doğru asla cevaplayamaz. Hadi 5'i cevapladı diyelim. 5'i kesin cevaplayacak 20 puan. Bir de 1'i cevaplasa 1 5 puan. O zaman 25 puan olur. Fakat toplamda 30 puan almış. Doğru cevap Denizli. Yani doğru cevap Denizli ama kesin olarak yanlış bilgi aslında Denizli'deki bilgidir. Havuç, tavuk, patates, kabak, patlıcan ve soğan kullanılarak yapılan sebzeli bir tavuk yemeğinde malzemelerin pişirilme sırasıyla ilgili bilinenler şunlardır. Havuçtan hemen sonra tencereye patates konulmuştur. Yani havuçtan sonra patates olacak. Bakıyorum A'da bu şekilde. Soru kökünü de bir okuyalım. Buna göre yemeğin pişirilmesinde aşçı malzemeleri kullanırken aşağıdaki sıralamalardan hangisine uymuş olamaz? Güzel. Havuçtan sonra patates olacak hemen. Havuç, patates, B'de doğru. C'ye baktım. Havuç hemen ardından patates. Havuç ardından patates D'de. Güzel. Tencereye kabaktan sonra iki malzeme daha konulmuştur. Demek ki kabak sondan üçüncü olacak. Bakıyorum A'da bu şekilde, B'de bu şekilde, C'de bu şekilde ama D'de bakın kabaktan sonra bir malzeme konulmuş. O zaman D yanlış olacak. Aradığım cevap aslında D. İlk olarak soğan konulmuştur diyor. Hepsinde ilk olarak soğan konulmuş. Son konulan sebze patlıcan değildir diyor. Bakın hiçbirinde patlıcan değil zaten. Yanlış olan ama bizim doğru cevabımız Denizli şıkkı. Sadece sıralaması yanlış verilmiş.
Bir kütüphane kitaplarının bir bölümünü dijital olarak kullanıma açmıştır. Dijital verilerden yararlanmak için kütüphaneye üye olmak ve bir şifre oluşturmak gerekmektedir. Bu şifre oluştururken uyulacak kurallar şu şekildedir. 1. Şifre en az bir büyük ve bir küçük harf ile bir özel karakter, yıldız, virgül, et, eğik, eğik çizgi ve ünlemi vermiş. Burada virgül araya konulmuş. Virgül herhalde özel karakterlerden değil. Ve bir rakam içermelidir dedi. Bir büyük bir küçük olacak bakalım. Hepsinde bir büyük bir küçük var. Şifre en az 7 en fazla 9 karakterden oluşabilir. A'yı sayalım. 2, 4, 6, 7. Güzel. B'yi saydım. 2, 4, 6, 7, 8, pardon. 2, 4, 6, 8, 9. C'yi saydım. 2, 4, 6, 8. D'yi saydım. 2, 4, 6, 7. Bir problem yok sayı açısından, bunu eledim. Şifrede Ç, yumuşak G, Ö, Ü, Ş harfleri bulunamaz. Bakalım. Yumuşak G olan var mı? Yok. Ç olan var mı? Baktım yok. Ö olan var mı? Bakıyorum. Yok. Ş kullanılmış mı? Yok. Güzel. Eledim bunu da. Şifredeki harf ve rakamlar ard arda gelenler arasından seçilemez. Bakıyorum. Ard arda gelenler var mı? 5, 6 demiş C'de. Bakın bu seçilemez. Sordu bana. Buna göre aşağıdaki şifrelerden hangisiyle kütüphaneye üye olunamaz? Hangisi seçilemez demiştim? C seçilemez demiştim. 5 ve 6 çünkü art arta geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olmalıdır. Köpeğinin Fındık, Tarçın, Karabaş ve Yumak adlı 4 yavrusu olan Selçuk, bu yavruların arkadaşları tarafından sahiplenebilmesini istemiştir. Ayşe, Bahar, şöyle altını çizeyim. Ayşe, Bahar, Cengiz ve Deniz adlı arkadaşları Selçuk'un bu isteğini geri çevirememişlerdir. Yavruların özellikleri ve kimin nasıl bir yavruyu sahiplenmek istediği ile ilgili olarak bilinenler şunlardır dedi. Fındık ile Tarçın pembe burunlu ve gri renktedir. Güzel. Karabaş ile Yumak kahverengi burunlu, siyah tüylüdür. Fındık ve Yumak çok hareketlidir. Ayşe pembe burunlu bir köpek istemektedir. Bahar hareketli bir köpek istememektedir. Deniz kahverengi burunlu ve hareketsiz bir köpek istemektedir. Hemen bakalım.
Demek ki Deniz fındık ve yumağı istemeyecek. Hareketsiz köpek istiyorsa. Deniz'e baktığımda en altta görüyorum. D'de yumak vermiş, eledim. C'de yumak vermiş, eledim. Güzel. Bahar hareketli bir köpek istememektedir diyor. Fındık ve yumak olmayacak o zaman Bahar için. Bahar tarçın demiş B'de. Bahar fındık demiş A'da. O zaman A'yı da eledim. Geriye hangisi kaldı? B kaldı. Bakın arkadaşlar, eleye eleye çok kısa sürede bir sözel mantık sorusunu çözmüş oldum. Dolayısıyla cevabımı da B buldum diyebilirim. Ayşe, Begüm, Ceren, Deniz, Ezgi ve Feray adlı arkadaşlar bir müzik aletini çalmak için kursa gitmeye karar vermişlerdir. Çalmaya karar verdikleri müzik aletleri bağlama, gitar, klarnet ve flüttür. Bu kişilerin gittikleri yerlerle ilgili bilinenler şunlardır. Her müzik aletini en az bir kişi seçmiştir dedi. Hemen bakalım. Bağlama yazdım. Gitar yazdım. Klarnet yazdım. Flüt yazdım. Şöyle yaptım. İki kişi bağlama kursuna gitmiştir diyor. Buraya 2 yazdım. Deniz gitar kursuna gitmiştir diyor. Deniz'i buraya yazdım. Gitara. Yukarıdan Deniz'i eledim. Ezgi ve Feray aynı müzik aletini seçmişlerdir ve seçtikleri müzik aleti bağlama değildir. O zaman buraya Ezgi ve Feray'ı yazayım. Üstüne de çarpı koyayım. Evet. Ayşe üflemeli bir müzik aletini çalmaya karar vermiştir. Şu ikisinden birine o zaman ne gelecek? Ayşe gelecek. Her müzik aletini en az bir kişi seçmiştir diyor. Toplamda bakıyorum 2, 4, 6 kişi var. 4 tane müzik aleti var. 2 buraya desem 3, 4, 5. Bir tanesine yine 2 kişi gelecek arkadaşlar. Ama gitara gelemezmiş yine Ezgi ve Feray. Bunu emin olarak biliyorum. Çünkü 3 kişi olmamalı bir tane alette. Ya klarnet ya flüt olacak. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur dedi. A. Ayşe flüt kursuna gitmiştir dedi. Şimdi Ezgi, Feray, Begüm, Ceren, Ayşe kaldı elimde. Kesinlikle doğru olanı arıyorum. Feray klarnet kursuna gitmiştir dedi. Kesin olarak bunu söyleyemem. Gitmiş de olabilir, gitmemiş de olabilir. Eğer klarnete gittiyse Ayşe flüte gider.
Sadece bir kişi gitar kursuna gitmiştir. Şöyle bir kalsın. Begüm ve Ezgi aynı kursa gitmiştir dedi. Şimdi şöyle bir yerleştirme yapalım mesela. Ezgi, Feray buraya geldi. Ayşe buraya geldi. Ayşe, Ezgi, Feray yerleşti. Geriye kim kaldı? Begüm ve Ceren. İki kişi de bağlamaya gidecek. Begüm ve Ceren mesela buraya gitti. Şimdi Begüm ve Ceren aynı kursa gitmek zorunda o zaman. Şimdi kesinlikle doğrudur dediğim Begüm ve Ezgi aynı kursa gitmiştir ifadesi kesinlikle doğru değil. Bir ihtimal bunu çürütebilir. Ezgi ve Feray gitar kursuna gidemeyeceği için ya klarnete ya flüte gidecek. Ayrıca Ayşe de nereye gidecek arkadaşlar? Yine üflemeli bir çalgı olan klarnet ya da flüte gidecek. Ardından şu bilgiyi de biliyorum. Ezgi ve Feray ne yapamaz? İkisi bağlama kursuna gidemez. Bununla birlikte bağlama kursuna da iki kişi gitmesi lazım. İki kişi oraya gidecekse kim gider? Begüm ve Ceren gider. Geriye sadece gitarda Deniz kalır. Doğal olarak kesinlikle doğru olan sadece bir kişi gitar kursuna gitmiştir ifadesi. Bu soru için cevabımız Ceyhan şıkkı arkadaşlar. Bir lokantada pazartesiden cumaya kadar menüde diğer yemeklerin yanında tatlı da bulunmaktadır. Menüye konulan tatlılar kazandibi, sütlaç, keşkül, muhallebi, baklava, kadayıf, kabak tatlısı, kıvırtma ve katmerdir. Bu tatlıların hangi günlerde sunulacağı ile ilgili bilinenler şunlardır. Bakalım. Şöyle diyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Hafta içi 5 günmüş. Toplamda 2, 4, 6, 8, 9 tane tatlı var. Bir günde en fazla 2 tatlı sunulabilir. İşime yarayacak bir bilgi. Sütlaç sunulduğu gün başka bir tatlı sunulamaz. Güzel. Her gün en az bir tatlı sunulur. Bu da güzel. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? A. Keşkül sunulan günde başka bir tatlı sunulmamıştır. Şimdi 9 tane tatlı var arkadaşlar. Bir günde en fazla 2 tatlı sunulacak. Yalnız sütlacın sunulduğu günde sadece bir tatlı var. Yani sütlaç var. Diyelim ki sütlaç çarşamba günü.
Geriye 8 tane tatlı kaldı ve 4 günüm var. O zaman ben 2, 2, 2, 2 paylaştırmam lazım. Dolayısıyla keşkül sunulan günde başka bir tatlı sunulmamıştır ifadesi yanlıştır. Sütlaç haricinde diğer bütün tatlılar birlikte sunulmak zorundadır. Yani A şıkkında verilen bilgim yanlış. B. Kazandibi sunulduğu gün katmer de sunulmuştur. Olabilir. C. Baklava sunulduğu gün bir tatlı daha sunulmuştur. Mutlaka sunulması lazım zaten. Olabilir. D. Cuma günü baklava ve kabak tatlısı sunulmuştur. Mutlaka olabilecek bir yargı. Yani kesin değil ama olabilir. Dolayısıyla olamayacak olan, kesinlikle yanlış olan A şıkkıdır sevgili arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilk yıllarında gerçekleşen okuma yazma seferberliği ve ilköğretimin yaygınlaşmasından sonra 1940'larda verilen bir kararla Anadolu'da yükseköğrenim yaygınlaştırılmak istenmiştir. Üniversite açılacak iller, gelişmişlik düzeyleri, bulundukları bölgenin merkezi bir yerinde bulunmaları ve ulaşım imkanlarının yeterliliği dikkate alınarak seçilmiştir. Açılan bu üniversitelerle ilgili bilinenler şunlardır. İzmir'deki Ege Üniversitesi Selçuk Üniversitesi'nden daha önce kurulmuştur. Yani Ege Selçuk'tan önce olacak. Bakın A şıkkında buna aykırı bir durum var. Eledim. B buna uygun. C buna uygun. D buna uygun. Erzurum'daki Atatürk Üniversitesi'nden önce ve sonra kurulmuş üniversiteler vardır. Yani Atatürk sonda ve başta olmayacak. O zaman D'yi eledim. İlk Atatürk'ü yazmış. Cumhuriyet Üniversitesi açılan ilk üniversite olmadığı gibi son üniversitede değildir. Tamam, bu gereksiz bir bilgi diyebilirim. Zaten bununla ilgili bir şey vermedi. Ege Üniversitesi kurulduğunda sadece bir üniversite kurulmuştu. Yani Ege ikinci kurulan üniversite olacak. Bakın B şıkkında Ege birinci üniversite eledim. C şıkkında bakın Ege ikinci kurulan üniversite. Bundan önce kurulan bir üniversite daha var. Dolayısıyla bunu elemiyorum. Selçuk Üniversitesi Ankara Üniversitesi'nden sonra açılmıştır. Bakın C şıkkında Ankara Üniversitesi ilk, Selçuk Üniversitesi son açılmış. Demek ki benim cevabım ne olacak? C şıkkındaki gibi sıralanmış olmalı üniversiteler. Bu bilgilere göre kuruluş tarihleri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir demişti. Cevabımız Ceyhan şıkkı arkadaşlar. İnşaat alanında faaliyet gösteren uluslararası bir şirket uygun pozisyonlarda çalıştırmak üzere sözleşmeli personel almaya karar vermiştir. Bu personel alımı için yayımlanan ilanda sözleşmeli personel adaylarında sırasıyla şu özellikler aranmaktadır dedi. Buna göre aşağıdaki adaylardan hangisinin başvurusu kabul edilebilir?
Bakalım. Başvuruda bulunmak isteyenlerle ilgili olarak bilinenler şunlardır dedi. Üniversitelerin 4 yıllık elektronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, jeoloji mühendisliği ve iklim mühendisliği bölümlerinden mezun olmak. Bakalım. Hepsi buna uyum sağladı. Fakat bölüm olarak Caner 3 yıllık bir bölümde okumuş. Oo.